Usta Tamirci kanalından herkese hoş geldiniz. Bugün bomba gibi bir videoyla sizlerin karşısındayım. Motosikletlerde, tel jantlarda akort ayarı nasıl yapılır? Sizlerle birlikte bu ayarı yapacağız. Gördüğünüz gibi kendi yapmış olduğum çitadan ve tahta vazifesiyle siz de kendiniz de yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Ölçüleri burada görmüş olduğunuz gibi 30 santim genişliğinde bir tahtamız var. Herhangi bir tahta olmasına gerek yok. Hani istediğiniz tahtayı yapabilirsiniz. L köşebent alacaksınız. 2 adet. 4 tane civata ve ince çitalar. Gördüğünüz gibi 30 santimetre boyunda uzunluğunda bir ahşap veya işte normal bir çita parçası da olabilir. Bu köşebent parçası. İstediğiniz parçayı alabilirsiniz. İnce küçük çita gördüğünüz gibi ufak bir şey. 15,5 santimetre boyu var arkadaşlar. Buradan buraya 15,5 santim boyu var. 7,5 santim aralığı var. Bu benim yaptığım sistem kuba çita ile alakalı genelde oluyor. Tel jantlara uyuyor arkadaşlar CG olarak. Bazı CG modellerine uyar. Civatayı yukarı aşağı vidalarsınız o şekilde oluyor. Bu civataların ağzı tıraşlı. Görmüş olduğunuz gibi taş motoruyla tıraşladım ben bunu. Buralarda tabii ki de kestim. Gördüğünüz gibi ağzı bu şekilde arkadaşlar. Düz bir şekilde. Bu da düz taş motoruyla. Bunu dikkat edin. Jantınızı çizmesin. 7,5 santimetre açıklık dedik arkadaşlar. Civata da buradan tam dipten yukarı doğru 11,5 santim olacak. Burayla bura arası 11,5 santim. Gördüğünüz gibi bu şekilde ölçülerimiz kendi yapmış olduğum sistem arkadaşlar. Başkasına bakarak işte başkasından çalma çırpma bir olay değil. Kendim yaptım bu sistemi. Yani sizler şöyle yapabilirsiniz. Bunu buraya koyduğunuz zaman yukarı aşağı bu şekilde sizin motorunuz zeminde düzgün olmayabilir. Şu şekilde teraziyle ayarlamanıza yarar var. Benim terazi şu anda kayboldu. Küçük bir terazi vardı şurada. Geçen sene video çektim. Shorts videosu. Bayağı bir beğeni oldu. Bayağı bir herkes bu videoyu istedi. O yüzden bu videonun uzunluğunu çekmek istedim. Sizlerle birlikte detaylıca anlatıyorum. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bu gibi videoların isterseniz kanala abone olmayı zaten arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Dediğimiz gibi desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımız hızla büyümeye devam ediyor. Dediğimiz gibi bu şekilde. Şimdi biz bunu deneyeceğiz. 6 anahtar açık ağız olarak denemesini yapacağız. Gördüğünüz gibi sistem basit. Kendi yapmış olduğum. Görüyorsunuz burada. Çok kolay bir sistem. Bu şekilde sabitleyeceksiniz. 2 adet vida atacaksınız. Şöyle ben size detaylı olarak göstereyim. Sonra göstermedi abi, işte incelemedi abi filan demeyin. Hani yorumlarda yine soracaksanız sorabilirsiniz. Gördüğünüz gibi basit bir sistem arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi bunun jant akort ayarına geçelim.
Arkadaşlar motosikletimiz Kuba Çita LR Gold tel jantlı. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada benim bu yöntemim yapacak arkadaşların dikkatine, diğer CG motosikletleri de olabilir. Lastiği sökmeden jant akort ayarı yapıyoruz. Şimdi işlemi gerçekleştireceğiz. Öncelikle şu iki civatayı boşaltmanız lazım arkadaşlar. Yoksa araya girmez. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Boşalttıktan sonra düz bir zeminde olmasına dikkat edelim. Göründüğü üzere ilk başta sağ civata, işte fark etmez. Siz yani kendi kafanıza göre yapabilirsiniz. Sonra sol civata. Buradan beri sıkarsınız arkadaşlar. Burada sıktığımız zaman sol elimle sıktığım için biraz sıkıntı yaşayabiliyorum tabi. İki tarafı da bayağı bir sıkalım. Janta değdi değecek şekilde sıkalım arkadaşlar. Şu anda işlem tamam arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Arkadaşlar şu anda ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Nereden ne sürtüyor? Sağ taraf mı sürtüyor yoksa sol taraf mı sürtüyor? O şekilde biz buna bir ayar yapacağız. Şimdi dikkat etmenize yarar var. Bakın arkadaşlar. Sağ kısım sürtüyor. Bakın gördüğünüz gibi bakın. Sağ taraf sürtüyor arkadaşlar. Bakın. Sol taraf boş. Bu ne anlama geliyor? Sağ tarafta olan, şu sağ tarafta olan teli biraz boşaltmak gerekiyor şu şekilde. Saat yönünün bu yani normalde sıkma tarafa doğru olacak şu şekilde. Şöyle yaptığınız zaman boşluyor arkadaşlar. Çünkü arkadan beri döndürüyoruz ya. Şu şekilde saat yönünün tersine olacak. Boşaltma. Şu şekilde. Yani gevşetme. Şu şekilde gevşetiyoruz. Bakıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi ses kesildi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde özellikle şuraya da bir terazi koymanıza yarar var. Bak bu yüzden terazi benim kayboldu. Terazi olsaydı daha iyi olacaktı. Daha iyi sonuçlar elde ederiz. Yani yine terazi kullanmanıza yarar var. Yani %100 sonuç için terazi kullanmayı unutmayın. Ben size burada gösterme amaçlı yaptım. Şimdi ne yapıyoruz? Sağ tarafta boşluk oldu. Sol tarafta da boşluk oldu. Şu şekilde. Döndürüyoruz arkadaşlar. Şöyle döndürelim bakalım. Bakın. Sağ tarafta yine sürtme var. Bakın. Bir ötme var arkadaşlar sağ tarafta. Bakın. Şöyle ben size mikrofonla göstereyim sesi. Dinleyin. Bakın arkadaşlar. Bayağı bir sürtüyor. Şimdi biz bunu hafif sağ tarafa çekeceğiz. Şöyle. Başka sürtecek bakalım.
Az bir şey sürtüyor. Az bir şey. Çok az bir şey. O kadar bir şey olmaz arkadaşlar. İşte böyle bunu döndürdüğünüz zaman şöyle ses gelmeyecek arkadaşlar. Bakın. Ben bunu bak şurada var. Burada var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada var. Ben bunu geçen sene yapmıştım. Akort ayarını. Geçen sene video atmıştım sizlere. Hafif sağ tarafa doğru biraz yaparsak bunu. Bakın arkadaşlar. Geçen sene yapmıştım. Ufak tefek yerlerinde bakın. Sağ tarafa sürtüyor. Bunu ne yapmak lazım arkadaşlar? Saat yönünün tersine doğru boşaltıyoruz bunu. Bakın. Saat yönünün buraya takıyoruz bunu. Bakın. Bu altı anahtar. Buraya taktık bunu. Hafiften sol tarafa doğru. Bakın. Sol. Siz tarafına doğru. Sizin tarafa doğru. Bu tarafa. Böyle yapıyoruz bunu. Bu taraf sürtmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne tarafta sürtme varsa mesela burada sağ taraf. Sağ burayı dokunacaksınız arkadaşlar. Yani burayı boşaltmanız lazım veya gevşetmeniz lazım. Eğer sürtmezse normal demektir. Sürterse biraz boşaltırsınız. Baktın gördüğünüz aralık bayağı bir açık. O zaman ne yapacaksınız? Bu sefer de yani ileri kısmına doğru şu şekilde sıkmanız lazım. Şöyle. Şöyle yapmanız lazım. Ama fazla da sıkmayın arkadaşlar. Sıkarsanız fazla motosiklet çok tümseklerden yani esneme yapmaz. Ne kadar da yumuşak yay olursa olur. Yani bayağı bir hırpalar yani kendinizi. Bayağı bir tümseklerden geçerken hoplarsınız. Çok fazla sıkmayın arkadaşlar. Bakın. Ben bunu geçen sene yaptım dediğimiz gibi. Şu anda ufak tefek yerlerinde akort olacak yerler var. Ben size burada anlattım. Bakın. Gördüğünüz gibi burada var mesela. Bakın. Tam burada var. Yani sağ taraftaki somunu hafiften şu şekilde boşaltıyoruz arkadaşlar. Bak burada bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Bakın. Burada bir ses yok. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir ses yok. Yani ses olursa sürterse hafiften boşaltıyorsunuz. Saat yönünün tersine doğru bakın. Şöyle. Böyle sıktığınız zaman boşluyor. Dediğimiz gibi bakın. Videoda anlattım ben size. Bu şekilde siz de kendiniz de akort ayarınızı yapabilirsiniz. Lastiği sökmeden. Sizler istedi diye bu videoyu çektim. Bu arada çok yoğun bir ilgi oldu. İşte abi nasıl yapıyorsun, nasıl ediyorsun? Bunun ayarı nasıl? İşte nasıl yapabiliriz? Nasıl yapamayız? İşte jant videosu gelsin diyen arkadaşlarımız var. İnşallah bu videoyu izliyordur. Dediğimiz gibi her türlü motosiklet, kesim motoru, patpat tamiri, işte tırpan motoru, elektrik, elektronik, el aletleri tamiri yapıyoruz. Kendi çapımızda, kendi bünyemizde, kendimiz bir şeyler yapmakla yükümlüyüz yine. Dediğimiz gibi yani yine kendimiz başımıza bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Kanalımıza destek olmak için kanala abone olmayı ve videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Umarım daha çok kitlelere ulaşırız. Daha çok abonelere ulaşırız. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.